Ruhları bedenlerinden ayrılırken bakın neler söylüyorlardı o zor anlar. İnsanın acılarını doruk noktasında hissettiği, hatta tüm yaratılanların onun acılarını hissettiği anlar, Allah Azze ve Celle'nin lütfuyla, cömertliğiyle iman eden kullarını kuşattığı, onları dünya ve ahiret hayatında dosdoğru söz üzere sabit kıldığı anlar, alimler o dosdoğru söz için şöyle demişlerdir. O söz, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözüdür. İnkar edenlere, Allah'a şirk koşanlara ve münafıklara gelince, onlar Allah hakkında bilmedikleri şeyleri söylerler. Bu videomuzda sizlerle ölüm döşeğindeyken konuşan bazı kimselerin görüntülerini paylaşacağız. Allah Azze ve Celle'den hepimiz için güzel bir son hazırlamasını ve hesapsızca öncesinde azaba uğratılmadan cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs ile nimetlendirilmesini temenni ediyoruz. Şeyh Muhammed Avvad'ın ölüm anındaki görüntüleri, Şeyh Bakara suresinin son ayetlerini okuyor.
قالوا سمعنا وأطعنا
إيه
يا ربنا وإليك المصير.
تمام.
وصل على الحبيب محمد،
صلى الله عليه وآله وسلم.
اللهم صل على محمد.
Şeyh Muhammed Ahmet Amir'in ölüm anı 89 yaşında ölüm döşeğindeyken Kur'an okuduğu görüntüler. Kişi ne ile yaşarsa onunla ölürmüş. Subhanallah.
فأعرض عنهم وتوكل على الله
يا سلام.
وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Genç bir adam ölüm döşeğindeki babasını videoya kaydediyor. İhtiyar adam çok garip hareketler yapıyor. Allah daha iyi bilir ama sanki abdest alıyor gibi. Bu küçük çocuk ameliyathaneye gitmeden önce Kur'an okumaya başlıyor. Subhanallah. Çocuk Kur'an okuduktan sonra vefat ediyor.
الرحمن. يلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
كمل يلا. قول الحمد لله.
لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Endonezyalı bir adam Kur'an okurken vefat ediyor. Ne güzel bir nihayet.
Yang ada dokter, dokter, dokter. Silahkan dokter. Kalau ada dokter mohon ke depan. Ya, jamaah tenang.
Yaşlı bir adamın ölüm döşeğindeki hali. Adam büyük bir huşu ile Kur'an okuyarak kalbini mutmain ediyor. Ayetleri okurken bilincini kaybetmiş gibi. Sadece okuduklarına odaklanmış ve insanları herkesin yaşayacağı o ana hazırlamaları için ikaz ediyor aslında.
الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه.
Sıradaki görüntüler ölüm döşeğinde bulunan genç bir adama ait. Genç adam güzel bir sesle Kur'an-ı Kerim okuyor ve o kadar huzurlu ki sanki gideceği cenneti görmüş gibi.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Sıradaki görüntüler yine bir genç adama ait. Etrafında insanlar var. Onunla konuşmaya çalışıyor. Ellerini tutuyorlar. Ancak genç adam sanki onları duymuyor, görmüyor gibi. Sadece Kur'an okumaya çalışıyor. Ta ki ruhu ondan ayrılıp Rabbine kavuşana kadar. Büyük bir huşu içinde Kur'an okumaya devam ediyor.
ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله.
بس اثنين يجوا مع
Bu görüntülerdeki adamsa narkoz etkisinde Kur'an okumaya çalışıyor. Gözyaşlarınızı tutamayacaksınız.
أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من
Ölüm bizim ebedi hayatımıza açılan bir kapıdır. İnsanlar bir yerden diğer bir yere giderken nasıl hazırlanıyorsa, ölümden sonraki hayatı için de o şekilde hazırlanması lazımdır. Onun için insanlar yaptığı hatalardan ötürü tövbe etmeli ve üzerinde kul hakkı varsa onu hemen ödemelidir. Ölüm döşeğindeki hasta devamlı Allah'ın rahmetini düşünmeli ve ne kadar günahkar da olsa Allah'ın onu affedeceğini ümit etmelidir.